Merhaba sevgili tüketiciler. Bugün Vaillant marka bir kombinin yanındayız. Vaillant'ın yoğuşmasız Turbotech Pro modeli. E, bu modeller on yılı geçince kroniktir, gaz valflerinden arıza yapar. Fakat bu F yirmi sekiz kodu yalnızca gaz valfi arızası değildir tabi. Bu elektronik kartta olabilir. Gaz basıncının düşüklüğünden olabilir. Hakeza şu gördüğümüz gaz hattı. Bu bazen taşınmalarda veya ev tadilatlarında belli bir müddet sökülü kalıyor kombi ve içerisine böcekler yuva yapabiliyor. Ben şimdi size yalnızca şunu göstereceğim. Gaz valfi mi, elektronik kart mı? Bunun ölçümü de şöyle. Multimetremizi D C konuma alıyoruz. Sonra bu gördüğümüz soket bobinlere enerji sağlayan soket. Propları nereye taktınız önemli değil. Böyle taktık. Şimdi reset işlemimizi yapıyoruz. Kombi biraz sonra ateşleyecek. Burada yirmi iki, yirmi iki buçuk voltu görmemiz lazım. Çalıştı ve ateşlemeye başladı ve evet. Gördüğümüz gibi gaz valfine komut gidiyor elektronik karttan. Yani problemimiz elektronik kartla alakalı değil, gaz valfi ile ilgili bir sorunumuz var. Bunlar çift bobinlidir. Bu aynı işlemi bu sokette yaptığınız gibi şurada çoklu soket olan değil de şu çift soket olanda da yapacaksınız. Ben tabii ölçümlerimi yaptığım için yalnızca birisini gösteriyorum. Gaz gelip gelmediğimizi de gelmediğini de şöyle kontrol edebiliriz. Bunu te- kesinlikle tüketiciler yapmasın, teknisyen arkadaşları için ve bunu yaparken mutlaka şalterimizi indirelim. Kombinin yanında herhangi bir şekilde gerek sigara gerekse ateş, yanıcı herhangi bir şey katiyen kullanmayalım. Burayı hafif gevşetiriz. Basınçlı, biraz basınçlı bir şekilde üfleyecektir. Gaz geliyorsa herhangi bir şekilde hattımızda, şu gaz hattımızda bir problem yoktur. Gaz geliyordur.
Basıncımızın düşük olup olmadığını ise gerek ocaktan gerekse analog veya dijital cihazlar vasıtasıyla rahatlıkla görebiliriz. Pazar günü bir mesaideyiz. Mavi Teknik olarak pazar günleri de çalışmaktayız. Herhangi bir ek mesai ücreti katiyen yansıtılmamakta. Siz sevgili tüketicilerimizin yapmayacağı işlemler var burada. Kombilerde özellikle gaz çok çok mühimdir ve tehlikelidir. Lütfen işinin erbabı, işini bilen teknisyen arkadaşlar yapsın bunları. Sizler katiyen müdahale etmeyin. Malum birçok yerde gaz yakıcı cihazlardan dolayı patlamalar meydana geliyor. Lütfen bu konularda can güvenliğinize, mal güvenliğinize, sorumlu olduğunuz kişilerin güvenliğine dikkat ediniz ve bunun içerisinde, bunun için de teknisyenlerin müdahale etmesine izin veriniz. Mavi Teknik her mevsim yanınızda, güvenli.